Yaya geçidini kullanarak yolun karşısına geçmek isteyen bir kişi seyir halindeki halk otobüsünün altında kalmaktan son anda kurtuldu. O anlar halk otobüsünün araç kamerasına yansıdı. Kaza Onikişubat ilçesi Hacı Ali Özal Caddesi üzerinde meydana geldi. Caddedeki yaya geçidini kullanarak yolun karşısına geçmek isteyen İhsan M, yaya geçidinde ayağı yere takılıp bir anda dengesini kaybetti. O sırada caddede seyir halindeki halk otobüsüne çarparak altında kalmaktan son anda kurtuldu. İhbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesi yapılan yaralı Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kaza anı ise otobüsün araç kamerasına yansıdı.